Bir daha deneyemeyiz artık.
Evet arkadaşlar.
Bulamayız o şeylerini.
Arkadaşlarımızın silahlarını basacağız. Bu ulvi görevi üstlendim. Bakalım. Şöyle ilk önce Azaga'yı mı deneyeyim, önce Buju'yu mu deneyeyim? Seçim yapın.
Eser, hangisi eserse kafana.
Seçim senin.
Tamam, önce Azaga'yı deneyelim o zaman. sekiz gold bar. Evet. İtemleri koydum. Deniyorum. Onur sen söyle. Ne zaman istersen o zaman basayım.
Dur.
Heyecan var mı? <laughs>
<laughs> Var var. Şimdi ben üste çıkacak mı bilmiyorum. ona kadar say bas.
Sen say. on deyince ben basayım.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
E, hayırlı uğurlu olsun.
O, o.
Hayırlı olsun baba.
Güzel. Eyvallah, teşekkür ederim.
Tak bakalım magenlerine.
Aynen aynen.
<laughs> Evet, şimdi Bismillah diyelim tekrardan. Şöyle on altı, on altı, sekiz, beş. Evet. Hadi bakalım, inşallah Buju'yu da alırız. Onur, hazır mısın?
Ha- Hazırız.
Büyük onur.
Hazırız. Hazırız diyelim.
Sen de ondan geriye şey, sıfırdan ona doğru say. on deyince basayım.
Tamam. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
E, bu şu hayırlı olsun.
Hadi. <laughs>
Oh. Rahat bir nefes alalım.
yediye bastır.
Hayırlı olsun baba. Şunlar da senin artanların. Şöyle vereyim.
Onlar fazla mı kalmış?
Evet. Güle güle kullanınız efendim.
Teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun.
Hayırlı uğurlu olsun. Evet. G M destekli craft yayını bitmiştir arkadaşlar. Evet. Güzel oldu.
Benden bu kadar. Ben bunu yediye atamam.
Evet. Arkadaşlar. Yine dayanamadım. on altı tane Zenith Gem kıracağım. Bakalım ne çıkacak. Farklı farklı noktalarda kıracağım. Bir tane D K C silahı istiyorum. Bir tane Warrior Pauldron aldık. Holy. Bakalım. Bir tane kolluk aldık. Ya Allah. Bir tane sos bir aldık. İdare eder. Ama iyi değil. Bir tane portu bot aldık. Kötü. Şu an kötü gidiyor. Evet, bir tane kanjar aldık.
Vay anasını ya.
Kanjar aldım bir tane. Dagger.
Hayatta alamadım. Ben bir tane Ruava'yı aldım.
Priest bot
Ne
Helal olsun.
aldık.
yaptınız?
Şu an Zenith Gem kırıyorum.
Benimki patladı Azagay.
Vallahi patladı mı?
Vallahi.
Aynen patladı şeyin itemi.
Vallahi.
O zaman sıra bende.
Tamam, o zaman kırmaya ara veriyorum. Şöyle videodayım. Şöyle aşağıya açtım. Hadi bakalım. Şu yazını görelim şuradan.
Abi slot alayım. Trina için slot.
Tamam, Trina. Trina'yı ben söyleyeyim. Bu da Onur söylesin.
Tamam.
Trina'yı üçe koy.
Trina işte. Buz.
Bu su, bu suda bire koy. <laughs> Üçün biri hadi.
Erkek slotu diyorsun ha.
Aynen.
Oh. Anvil'i bekliyorum. Tabii ki tamamen hurafe.
Adam alttan sel Azaga'yı artı yedi iki adet yazıyor. Benim yazacağım yazıyor.
Evet. Infonu bekliyoruz.
Oh. Info atmadan önce üzerimde para kalmadığı için basamadım. Şaka gibi.
Hadi.
Hemen. Hemen.
Bu arada kanjarlar on sekiz G B pazarda.
O zaman zarar ettik.
Yani. Devamında bir Dark Knight Spear almazsan zarar.
Aynen öyle. Ya da bir
Aynı şekilde üç bir yapıyorum.
tamam baba. Hadi bakalım.
Ah.
Senin de mi yandı?
Canın sağ olsun.
Patladı.
Sağ olsun.
Canın sağ olsun ya.
Olsun.
Heyecanı yeter.
Bu arada bir tane <laughs> kristal eğer renk çıktı. Artı bir akar. Şaka gibi ya. Vallahi.
Benim Mage'ye verelim bari.
Verelim abi. Hassas bot çıktı.
Onur.
Efendim.
Ee, bugün ben şey yapacağım ya.
Evet, Roach artı bir çıktı bir tane, güzel.
Pazar. Pazar. Aa, bir saniye ya.
Ben de aynı.
Şöyle yapalım.
Evet, Mage Pants. Ya çok kötü geliyor ya. Abi işte gemi kırınca böyle oluyor. Full çöp attı ya.
Evet. Bana bir tane Akara Opal lazım ya.
Asas bot mu?
Akara Opal
Dur. Asas botu basalım verdi.
bende yok ya. <laughs>
Ver de basalım. Ver.
Bunlara video çekeceğim tekrar. Bir sürü hole oldu.
Bir sürü mü?
Ya abi.
Asas mı?
Aynen öyle. Ya full yani sonuncuyu da bastım. Akaras Black Dragon Neck artı bir. Yani yine abi ben bir daha kutu falan kırmam ya. Bitti. Yani dört yüz liralık kutu kırdım.
Ben, ben sana dedim ama.
Çöp. Hepsi çöp yani.
<clears throat>
Neyse bunları yarın basacağız. Devam ki.
Oh.
Arkadaşlar Zenith Gem'de ee, çıkan ganimetleri şimdi paket edeceğiz. Anvil'de harcayacağız. Şöyle bir insanları bir yok edelim. Rahat rahat takılalım abi. Yine sekiz yüz on sekiz altmış beş altı yüz beşe geldim. Bu koordinatta geçen arka arkaya artı yedi basmıştım. Yine burayı kullanmayı düşünüyorum. Şöyle Priest'ten başlayacağım. Bakalım. Nasip kısmet. İnşallah güzel bir şeyler alırız. Bu arada Krovaz yedi setimi yaptım. Takılarımı artı bir yapmaya çalışıyorum yavaş yavaş. Ya Allah, bismillah. Hadi bakalım. Birinci artı yedi oldu. Çok güzel. Harika. Şöyle bir tur atıp gelelim. Nerede bizim Swift'imiz? Evet. Şurada bir dolanalım şöyle. Evet. Şu arkadaşı şu portunun yanına koydum. Evet. Hadi bakalım. Şöyle kırmızıyken sevmiyorum ya. Boşken güzel bir preview atalım. Anvil beyazken yapıyorum bu işleri. Bu da bir totem. Tabii ki. Tamamen totem. Evet. Hadi bakalım. Bu video biraz uzun sürecek. Acele etmeyeceğim çünkü. Ee, umarım sıkıcı olmaz. Çünkü biraz bu itemler güzel. Değerli itemler. Şöyle bir kancarımız var. Artı yediye basacağız. Bakalım. Umarım başarılı oluruz. Gönderdim abi. Bu da yedi oldu. Allah Metin abi. Allah. Güzel. Bunu da aldık şuraya. Ama şimdi asıl önemli olanlar inşallah geçer. Şurada. Şöyle. Assassin var. iki tane. Bir tane Warrior var. Bu arada arkadaşlar WhatsApp'tan yazıyorlar. Muhtemelen üstüme bakıyorlar. Evet. Holy Knight Warrior kolluk. Şöyle koyduk abi. Cancel dedik. Şöyle bıraktık. Şöyle bıraktım. Preview'e battım. Evet. Anvil deli yanıyor bu arada.
Evet. Şöyle konfirme bastık. Holy Knight Warrior da güzel parlıyor ya. Sanki diğerlerinden daha mı çok parlıyor? Yok, bu sönük, bu parlıyor. Evet, yedi olunca parlıyor değil mi bu itemler? Galiba. Ama bu yanacak gibi, böyle içimde bir yanacak gibi bir his var. Gönderdim abi, yandı. Evet, Holy Knight Warrior yandı. Şöyle Anvil'i bekliyoruz. Cancel. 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 Evet. Attım abi. Şuraya da attım. Preview'u de verdim. Beyazı gördük. He, bunlar artı yedi olunca parlıyor demek ki. Herhalde öyle. Değişik bir şey. Değişik bir durum. Yani dikkatimi çekti. Bu sönük duruyor. Bu parlak duruyor. Hadi bakalım. Şuradan bir güzel bir holy alalım. Holy bot. Gönderdim abi, yandı. Kötü oldu ya. Vallahi kötü oldu. Şuraya geçelim abi. Ah ah, iki tane arka arkaya yanması kötü oldu. Yani Priestler geçmeseydi keşke. Priestler yansaydı. Değil mi? Şimdi iki tane yedi aldık. İki tane yaktık. Artık bu işin dönmesi lazım. Bu video biraz uzayacak. Eğer bu item geçerse şunun için önden yakmalık bir şeyler alacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi oğlum be. Hadi oğlum be. Ah be, bu da yandı. Of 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 of. Sen buraya. Sen de buraya. Hadi bakalım. Bir preview daha. Bunun şöyle videosunu alayım, arkadaşlara gönderirim. Şöyle hazırda beklesin. Evet. Bu da yandı. Sağlık olsun.
Evet, yemin ediyorum benim yüzüm gülmüyor abi. Nasip olmuyor yani gerçekten. Yapacak bir şey yok.